Evet arkadaşlar, bugün ahlak felsefesini işleyeceğiz. Ahlak, toplum içinde insanların birbirleriyle olan ilişkilerini ve davranışlarını düzenleyen kurallar bütünüdür. Ahlak felsefesi ise ahlaki eylemleri ve bu eylemlerin amacını inceleyen, olandan ziyade olması gerekeni. Evet arkadaşlar, burası önemli. Olandan ziyade olması gerekeni ifade eden felsefe disiplinidir. Ahlak felsefesinin temel kavramlarına bakalım. İyi ve kötü kavramları, olması istenen olumlu ve olması istenmeyen olumsuz eylem olarak adlandırılıyor ahlak felsefesinde iyi ve kötü kavramları. Özgürlük, bireyin baskı altında kalmadan kendi iradesiyle seçimlerini yapabilmesidir. Sorumluluk, bireyin özgürce yaptığı seçimlerinin sonuçlarının birey tarafından üstlenilmesi. Ödev, işten yapması beklenilenler. Erdem, bireyin eylemlerinin her zaman iyiye doğru yönelmesi. Vicdan, bireyin eylemlerinde iyi ve kötüyü baz alıp değerlendirmesi ve kendi içinde muhakeme yapması. Ahlaki karar, bireyin ahlaki değerleri baz alarak verdiği karar. Ahlaki eylem, bireyin özgürce karar vererek ahlaki değerlere uygun davranmasıdır. Ahlak yasası ise bireyin nerede nasıl davranması gerektiğini belirleyen kurallar bütünüdür arkadaşlar. Ahlak felsefesinin temel soruları ise: İnsan ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür? Ahlaki eylemin amacı nedir? Evrensel ahlak yasası var mıdır? Ahlaki eylemin ölçüsü nedir gibi soruları vardır ahlak felsefesi. Peki insan ahlaki eylemde bulunurken özgür müdür sorusuna verilen cevapları inceleyelim birlikte. Determinizm, yani Türkçesi belirlenimcilik arkadaşlar. Ama bize testlerde belirlenimcilik diye sormaz, determinizm diye sorar. O yüzden e, ne anlama geldiğini, determinizm ne olduğunu da iyi bilmemiz gerekiyor. İnsan ahlaki davranışlarında toplumdan, psikolojik süreçlerden bağımsız değildir. Dolayısıyla insan ahlaki davranışlarında özgür değildir der deterministler arkadaşlar. Yani biz daha önce bizim yapacağımız e, davranışlar daha önce belirlenmiştir. O yüzden adı belirlenimciliktir arkadaşlar. O yüzden biz ahlaki davranışlar kullanırken özgür değiliz. İndeterminizm. İnsan eylemlerini belirleyen ya da kısıtlayan bir etken yoktur. İnsan davranışlarında özgürdür der indeterminizm. Unutmayın, determinizm özgür değiliz, daha önceden belirlenmiştir der. İndeterminizm ise biz davranışlarımızda özgürüz, bizi kısıtlayan bir şey yoktur, belirleyen bir şey yoktur der. Peki otodeterminizm arkadaşlar. E, oto kelimesinin anlamı e, kendi kendine e, diyebiliriz anlamına. Oradan aklınıza gelebilir. Örnek vermişiz. Otomatik vitesi örnek verdik arkadaşlar. İnsan eğer gereken donanıma sahipse, kendini yetiştirirse kendi ahlaki davranışlarını belirleyebilir. Oto kelimesini gördüğünüzde kendi kendine anlamı aklınıza gelsin. Otomatik vitesten arkadaşlar. Otodeterminizm veya otobiyografide size bir e, hatırlatma olabilir. Fatalizm, kadercilik, insan davranışları önceden bir güç tarafından belirlenmiştir. Kadercilik de bunu savunur. Liberalizm, birey siyasi anlamda özgürdür. Kendi özgürlüğü başkasının özgürlüğüne zarar vermemelidir derler. Libertanizm savunan. Peki, ahlaki eylemin amacı nedir sorusuna felsefe tarihinde verilen bir takım cevaplar vardır. Şimdi bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Ahlaki eylemin amacı nedir sorusuna verilen cevapta mutluluk diyen filozofları bir inceleyelim sizinle birlikte. Sokrates. Kötülüğün kaynağı cehalettir. İnsan bilerek kötülük yapmaz. Mutluluğa bilgi ve erdemle ulaşılır der Sokrates. Bakın testlerde bunlar karşınıza çıkar arkadaşlar. Platon, erdem ve mutluluğun kaynağı bilgidir. Bu ise iyi ideasına ulaşmakla mümkündür. Platon'un ideaları vardı, unutmuyoruz arkadaşlar. Aristo, erdem aşırılıkların arasında yer almaktadır. Aşırılık beraberinde mutsuzluk getirir. Mutluluk ölçülü olmakla mümkün olur der Aristo. Aristippos, amaç en yüksek hazza ulaşmak, acıdan uzak durmaktır der. Zenon, mutluluk ölçülü olmakla mümkündür der yine. Farabi, mutluluk yaradanı bilmekle mümkündür der. Spinoza, mutluluk Tanrı ve doğanın kurallarına uygun davranmakla mümkündür der. Bentham, mutluluk sonucu yararlı olan davranışlarda mümkündür der. Peki, ahlaki eylemin amacını ödev olarak adlandıran Kant'a bakalım arkadaşlar. Kant, ahlaki bir eylem bir şarta bağlı olmamalıdır. İyi niyetle yapılmalı, sonuca göre değil, iyiye uygun olup olmamasına göre değerlendirilmelidir. Dolayısıyla bir eylem çıkar gütmeden ödev bilinciyle yapılıyorsa ahlakidir. Ödev ise tüm insanlar için geçerli olan iyiyi istemedir arkadaşlar. Bakın, bir çıkar gözetme, gözetmeksizin yapılıyorsa ahlakidir. Peki, evrensel bir ahlak yasası var mıdır sorusuna verilen cevaplar. Evrensel ahlak yasasını reddedenler kimlermiş? Hedonizm, haz ahlakını savunan, yani eylemin sonuçları hazza ulaştırıyorsa iyi, ulaştırmıyorsa kötüdür arkadaşlar. Bakın, eylemin sonuçları hazza ulaştırıyorsa iyi, ulaştırmıyorsa kötüdür arkadaşlar.
Herkesin haz alacağı durum birbirinden farklı olduğundan ahlak yasası evrensel değildir der Aristippos ve Epiküros'tur öncüleri. Egoizm yani bencillik. Thomas Hobbes'a göre insan doğası gereği bencildir arkadaşlar. Başkalarına zarar verse bile çıkarları neyi gerektiriyorsa o şekilde davranır. Bu yüzden herkes için geçerli bir yasa yoktur. Ve der ki Thomas Hobbes, insan insanın kurdudur. Anarşizm. Anarşizme göre insan doğası gereği iyidir. Fakat toplumsal kurumlar onu bu doğasından uzaklaştırıp kötü hale getirmiştir. Var olan bütün otoriteleri insanın doğasına uygun olmadığından reddederler. Mülkiyetin, insan özgürlüğünü kısıtlayan tüm baskıcı kurumların ortadan kaldırılmasını savunurlar. Ahlak da otorite tarafından dayatıldığı için reddedilmelidir. Temsilcilere Bakunin, Kropotkin, Proudhon. Nietzsche, var olan geleneksel ahlaka, değerlere karşı çıkarak ahlak dışı bir anlayışı benimsemiştir. Akıl yerine iradeyi, toplum yerine bireyi ön plana koyar. Ona göre mutlu olmak hazda değil, güçte aranmalıdır. Varoluşçuluk, egzistansiyalizm. Sartre'a göre insan belirlenmiş bir, insanın belirlenmiş bir özü yoktur. Varoluşunun ardından yaptığı seçimlerle kendi özü. Onun anlayışında sorumluluğu alındığı sürece her şey ahlaka uygun olabilir. Bu anlayışından ötürü evrensel ahlakı reddeder arkadaşlar. Evet, evrensel ahlak yasasını reddedenleri gördük. Şimdi evrensel ahlak yasasının varlığını kabul edenleri bir inceleyelim arkadaşlar. Öznel anlayışa dayalı açıklama subjektiftir. Ee, subjektif e, anlayışta olanları inceleyelim. Utilitarizm, toplumsal faydacı anlayış. En fazla sayıda insana en büyük ölçüde fayda sağlayan eylem iyi ve ahlakidir arkadaşlar. Bu görüş evrensel mutluluğa ve insanın yararından yola insanlığın yararından yola çıkarak evrensel ahlaka ulaşır. Bakın, en fazla sayıda insana en büyük ölçüde fayda sağlayan eylem iyi ve ahlakidir der. Bentham ve Mill öncüleri. Sezgicilik. Henri Bergson'a göre iyi ve kötünün ölçütü sezgilerimizdir arkadaşlar. Kendi sezgilerine göre davranan kişi başkaları için de iyi davranmış olur. Yani özneldir arkadaşlar. Yani subjektif.
Peki nesnel anlayışa dayalı açıklama, objektif olanlara bakalım. Sokrates'e göre bilgi erdemdir. Kimse bilerek kötülük yapmaz. Dolayısıyla eğer bir kişi ahlaksızsa bilgisizdir. Kimse bilerek kötülük yapmaz der. Yapıyorsa eğer cahilliğinden yapar der Sokrates. Peki Platon'a göre en üstteki idea iyi ideasıdır. İyi ideası uygun davranış, iyi uygun olmayan davranış kötüdür. İyi ideasına göre davranıyorsanız ona uygun davranıyorsunuz. İyi ona uygun olmayan davranışlarda bulunuyor. Kötü. Der Platon. Farabi'ye göre ahlakın yasalarının temeli Tanrı'ya dayanır. İnsan Tanrı'nın bilgisine ulaşarak evrensel ahlaka ulaşır der Farabi. Spinoza'ya göre sadece kendi tarafından belirlendiği için özgür olan tek varlık Tanrı'dır. İnsan tutkularından arınarak Tanrı'nın yasasına, ardından özgürlüğe ulaşır. Tanrı ve evren birdir. Bu da nedir? Panteizmdir arkadaşlar. Bunların görüşleri neydi? Tanrı eşittir evrendi. Kant'a göre ise bir eylem içeriğine göre değil, niyetine göre değerlendirilmelidir. Ahlak koşulsuz bir buyruktur ve ödev duygusuyla gerçekleştirilmelidir arkadaşlar. İnsanların güvenini kazanmak için yalan konuşmamalısın der. Ahlaki değil, koşul var arkadaşlar burada. Yalan söylememelisin, ahlaki koşul yok. Ahlak felsefesiyle ilgili önemli bir notumuz da soruda eğer ödev, iyi niyet, koşulsuz, şartsız buyruk geçiyorsa aklınıza hemen Immanuel Kant gelsin arkadaşlar. Evet, Anadolu bölgelerindeki ahlaki görüşlere bakalım. Tasavvufi düşünce insanın sevgi yoluyla Tanrı'ya ulaşıp onunla bütünleşebileceği anlayışına dayanır. Temelinde sevgi ve hoşgörü vardır. Mevlana evrensel ahlakı insan sevgisine dayandırır. İnsanda iki farklı ben vardır. Öznel ben kötülüğe, aşkın ben ise iyiliğe götürür. Gerçek aşk yaratıcıya duyulan aşktır der Mevlana. Hacı Bektaş Veli ise insan kendinden başka varlıkları da severse ve sevilirse asıl sevgiye ulaşabilir. İnsan nefsiyle savaşarak kötülüklerden korunabilir der. Yunus Emre ise insanı insan yapan Tanrı sevgisidir. Çünkü hakikate Tanrı ile ulaşılır. Bunun yolu ise onu sevmekten geçer. Tanrı'yı seven insanları da sever der.
Uygulamalı etik sorunları arkadaşlar. Meslek etiğine bakalım. Meslekler sürdürülürken kullanılan etik kurallarıdır. Bilgi paylaşımı, mesleki sorumluluk, meslek kuralları bu alanın problemlerindendir. Biyoetik yani tıp etiği, tıp alanındaki uygulamaların tartışıldığı etik alandır. Organ bağışı, ötenazi, kürtaj, hasta hakları bu alana girer. Bilgi ve enformasyon etiği, medya, sosyal medya, internet alanlarındaki yanlış, uygunsuz haber, haberin doğru aktarılması gibi alanlarla ilgilidir. Siyaset etiği, devlet yönetimi ve bunu içeren ilişkileri kapsar. Çevre etiği ise çevre ve insan arasındaki ilişkiyi içeren hava kirliliği, hayvanların korunması, iklim değişikliği gibi kapsayan, konu gibi konuları kapsayan etik alandır arkadaşlar. Evet, ahlak felsefesi konusu burada bitti. Testlerini size ödev olarak göndereceğim arkadaşlar.